Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda <laughs> gülüyor çünkü çok heyecanlı gerçekten. Yeğenim var. Evet, yanlış duymadınız. Aramızda bir yaş var bu arada. Bir yaş büyüğüm sadece. Gülmeyi bırak artık da videoya dönelim. Aramızda bir yaş var ve sanırım dayısı oluyorum. <laughs> Kendimi zaten doğduğumdan beri yaşlı hissediyorum çünkü amcalık vasfım var, dayılık vasfım var. Tabii ki böyle kendimi görmüyorum ama gördüğünüz şahsı muhterem benim yeğenim oluyormuş. Öyle olduğunu iddia ediyor. Ben böyle olduğunu düşünmüyorum ama istersen sen de artık giriş yap yani videoya.
Ha? Evet arkadaşlar.
Hı.
Bunu uzun zamandır söylüyordum. Ben de pek sevmiyordum bu mecralarda bu şekilde kamera karşısında konuşmayı.
Evet. <laughs> Aynen.
Sonra düşündüm taşındım. Aman dedim ne olacak?
Bir şey diyeceğim öncelikle. Hani kalbimi kırdığın için yapmıyorsun değil mi? Sen de istiyorsun video çekme, o yüzden geldin kanalıma.
<laughs> Tabii.
Hani gönlü olsun falan diye geçiştirmiyorsun inşallah beni.
Tabii. 40 yılın başı dayım benden bir şey istemiş. Hemen dedim onu yapayım.
40 yılın başı bir defa da istemedim. 10 defa istedim. Yok yok, bana hiç söyleme. Hatta arkadaşlar şöyle bir durum var. Diyorum ki Yaren video çekelim demeye kalmadan video diyorum ben, yok yok ben yapmam diyordu. Nasıl oluyorsa artık ikna etmeden bu sefer ikna oldu kendisi. Galiba hani kendisi de bu arada içerik üretiyor. Az çok kendi hani galerisine biriktiriyor diyeyim. Ama geldik kamera karşısındayız şu an, gerçekten ben de heyecanlıyım. Daha önce babamla annemle videolarım vardı.
Ben çok heyecanlıyım.
İlk defa yaşıtvari biri kanalımda şu an. Ve mutluyum. Hoş geldin kanalıma.
Hoş buldum. <laughs>
Adını söylemiş miydin? <laughs> Heyecan yaptım şu an, ben koptum bu arada.
Söylemedim.
Kendini tanıt istersen başta bir.
Adım Yaren. 19 yaşındayım. Hala üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Kaçıncı yılın bu arada yani?
3.
3. Allah'ın hakkı 3'tür zaten. Bu sefer kazan bir yere.
İnşallah. Pek önem verdiğim bir mecra değil üniversite sınavı vesaire ama neyse.
Gördüğünüz gibi Yaren şu an tevekküle başlamış bile sınava 2 ay kala.
<laughs>
<laughs> İnşallahlara kalmış Yaren'in durumu.
Evet. Ben bu konuları burada konuşmak istemiyorum.
<laughs> Magazin haber vermek istemeyen ünlüler gibi oldu şu an.
<laughs> Ama çünkü yoksa çok linç yerim. Kendi düşüncelerimi söylesem.
Kesinlikle. Sınav hazırlanıyorsun normal yaşantında. Başka neler yapıyorsun Yaren?
Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Sadece bolca kitap okuyorum.
Az bir şey diyeceğim. Şu an belki izlemiyorsun da kısmetse olur çağrı gibi oldum.
<laughs> Onun dışında
Sürekli kupadan su içiyorum cool durmak için. İçinde su var bu arada, ekstra bir şey koymadık.
<laughs>
<laughs> Henüz YouTube'dan para kazanmadığımız için içinde sadece su var. Ekstra bir şey alamadık.
içinde evet.
Elma falan dilmiş Yaren kalabalık dursun diye. <laughs>
Ben onu kendim için değildi.
Bana da değil yani. Şu an farkına vardım bana olmadığını.
Evet, ben elmayı çok severim.
Buradaysa ben de yiyeyim yani. Ne olacak bir tane alsam?
Hiçbir şey olmaz. Ama sadece bir tane.
Sus deyip elime vurmazsın ha. Bir tane tamam.
Evet.
Hakkım kalsın, şu an birazdan yemek istiyorum.
<laughs>
<laughs>
Öyle arkadaşlar işte. Zaten kendisi söyledi az önce, dayım olur. Benden bir yaş büyük.
Dayısı oluyorum. Aramızda bir yaş var ama dayısıyım.
Aynen. Evet. Yani güzel. Kendi yaşımda bir dayım var. Bunu çoğu insan şey yapıyor, gülüyor.
Ama şey zaten ya, dayı diyorsun da insan bir şaşırıyor ama arkadaş gibiyiz genelde.
Evet. Elimde büyüdü sayılır kerata. Şu kadar <laughs> çıktı.
Abi tam tersi.
Neler neler var ama anlatamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Hayır, şu kadarcık diyor ya, kendisi de o kadarcıktı zaten.
<laughs>
O kadarcıktı ikimiz de.
Biz <laughs> çok şey var ya.
<laughs>
Birçok anımız falan var.
Hiç girme o toplara şimdi.
<laughs> Ya kendisini burada patlatmak istiyorum ama daha sonrasında ben baş başa kalacağım kendisiyle.
<laughs> Bir sürü anı var. Bence fragmanda, şu an fragman videomuz ya bu kısmen ilk videomuz.
Ve sanırım eve buradan yürüyerek giderim. Öyle bir şeyi göz alamıyorum şu an.
Motorla götürmeyeceğim asla. Eve tek başına gidecek mecburen.
<laughs>
O yüzden beni çok fazla ele verme istersen yani sen de.
Evet öyle olacak. Yok, ele vermeyeceğim seni.
Sen bil, sen gül yeter. O yüzden şey yapma yani. İnsanların bilmesine bence gerek yok çok. <laughs>
Öyle arkadaşlar yani genelde böyle söylüyorum işte benden bir yaş büyük dayım var falan filan yapıyorum insanlar. Ne? Dayımı falan oluyor.
Aynen.
Öyle yumurta.
Yani sürpriz yumurtadan çıktım gibi hissediyorum kendimi gerçekten.
Ama bu arada bana karşı hiçbir dayılığını görmedim arkadaşlar.
Şimdi şöyle, YouTube yaptığımı biliyor.
Aramızda kalsın. Bayramlarda elini öperim, onu yaparım, bunu yaparım.
Az da böyle para kazandığımı sanıyor, tamam mı?
<laughs> Yalanı bırak.
Benden iPhone 14 istiyor.
<laughs>
Bende o yok bu arada. Bende Redmi var. Yani o da 5-6 bin liralık telefon. Nasıl istiyorsun hayret yani, ben pes yani sana başka bir şey demiyorum.
Ağzımı bozmak istemiyorum. <laughs> Yani arkadaşlar ben şu an bu kamera karşısına geçiyorsam bunun bir karşılığı olmalı.
Zamanla zamanla. Ama daha önce teklif ettik, kabul etmedin. O zaman etsen belki söz verebilirdik ileri vadede.
Ne alaka? <laughs>
Ben bir şey diyeceğim. Zaten ekipman sıkıntılı. GoPro ile çekiyoruz bu arada. Video nasıl çıktığını düşünüyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ekstra bunu söyleyebilirim. Yaren'i daha çok kanalda görmek istiyorsanız şu an gülüyor. Bir daha oynamam ki zaten der gibi gülüyor bana şu an.
Evet arkadaşlar.
Daha fazla videoda yer almasını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bence şu an Yaren like istese alır like. Like isteyebilirsin istiyorsan. İstemiyorsan zaten atarlar benim takipçilerim.
Evet. Size kalmış bir şey.
Atsa da kötü olmaz. Şu an zaten like butonu çıktı ekranda.
Yani Alper dayım için bunu yapabilirsiniz.
<laughs> Aynen.
Dayı diyorum.
Abone de olabilirler değil mi?
Alışkanlık.
Abone de olsunlar artık.
Olabilirsiniz.
Asla Flash TV oyunculuğumla aboneye teşvik etmiyorum insanları. Abone olursanız gerçekten seviniriz.
Yani eğer böyle bir şey yaparsak, güzel bir sonuçlar alınırsa ileride yüz yüze görüşülebilir.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim.
Hep beraber.
Şimdi videonun başlığı ne olacak yani? Ne düşünüyorsun sence?
Mücünün başlığı.
Yaren'le su içiyoruz gibi oldu. <laughs>
Sohbet.
Sohbet muhabbet oldu. Bu arada Yaren zaten halihazırda YKS'ye hazırlanıyor arkadaşlar. Ben de Hacettepe'de okuyorum biliyorsunuz. Videolardan belki izlemişsinizdir. Tekrar sınava girmeyi planlıyorum. Hani kendimi denemek amaçlı sadece. Yaren'e çok da rakip olmak istemiyorum. <laughs> Önlerini açmak gerekiyor gençlerin falan diyormuşum şimdi. Yaşlanmış gibi hissettim kendimi.
Kendisi 50 yaşında çünkü.
Yaren YKS işte 40 gün kaldı, 35 gün kaldı videosu da gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Zaten yorumlardan yola çıkarak artık video çekeriz diye düşünüyorum. Yaren'le işte mukbang gelsin olabilir ya da sohbet muhabbet 2 gelsin olabilir. Yorumlarınızı bekliyoruz şimdiden. <laughs> İstersen kapanışı sen yap Yaren videonun.
Yani benimle ilgili merak ettiğiniz şeyler olabilir. Bunları yorumlarda belirtirseniz ben de sizin için
Peki <laughs> Peki şey soracağım sana.
bunları cevaplayabilirim.
Gizemli mi kalmak istersin yoksa Instagram'ın alt tarafa koyalım mı?
Gizemli kalmayı tercih ediyorum. <laughs>
Aynen. Tamam, o zaman şimdilik koymuyoruz. Siz de merak ediyorsunuz. Bu arada şöyle bir şey olabilir. İsmin Yaren ya. Instagram takip kısmından bulabilirler seni.
Ama senden bulurlar.
Aynen. Ama şu an izliyorken sen zaten çıkmış oluyor Yaren belki de gizemli kalmak için.
Yapacak bir şey yok.
Böyle bir durum var. Tabii ki işin şaka kısmı bu. Bulabilirsiniz. Sıkıntı yok. Onda zaten takipçi <laughs> ihtiyacı var gibi sürekli kendini böyle gazlıyor Yaren. Hani ben istesem yaparım zaten falan diyor. Yap da görelim. Benim 1400 küsur takipçim var.
Arkadaşlar şimdi ben
<laughs> Hava atıyorum takipçimle bu arada.
bunun gibi şu an birden medyaya atılsam zaten bunun şu an 1400'ü benim sadece benim bir günümü alır.
Bunun gibi dediğim benim yalnız.
Bu kadar takipçiye ulaşmam kardeşim.
<laughs> Öyle diyorsun.
Beni zorlama. <laughs>
<laughs> Şimdi seninki artıyorsa benimki de sabit kalmaz zaten. Şu an Instagram'ım çıktı altta.
Senin zaten şu artması...
Şu an çıktı bak.
<laughs>
Şu an artıyor takipçi sayım. Desteklerinizi bu arada gerçekten bekliyoruz. Zaten bir içerik üreticisinin yapacağı şey takip, hani takip beklemek, içerik üretmesi sonucunda like, abone beklemektir.
Yani bizden benim de merak ettiğiniz şeyler olur. Alper'le bir günümüzü paylaşabiliriz, neler yapıyoruz.
Olabilir. Vlog çekebiliriz bu arada.
Beni daha yakından tanımak istiyorsanız bunları da okeyim ben.
Aynen. Şey düşünmüştük bu arada, hani annem var zaten. Annemi de zaten videolardan biliyor takipçiler, izleyiciler. Onunla böyle hani annemin soru sorması üzerine bizim cevaplarımız olabilir. Challenge gibi, kapışma gibi onlar olabilir. Hani aslında şu an kaptan siz oluyorsunuz. Ne istiyorsanız yorumlarda belirtiyorsunuz. En çok like ya da yorum, farklı fikir gelirse bize, biz de bunu çekmekten zaten keyif alırız değil mi yani? Böyle bir durum var. Şimdilik görüşmek üzere. Yoksa video kapanmayacak gibi duruyor.
<laughs>
Like'ınızı bekliyoruz. Abone olmanızı bekliyoruz.
Son bir dakika bir şey patlatayım mı? <laughs>
Hangi konuyla alakalı? Sakın ağzını açmıyorsun bu konuda. Şimdilik hayır Yaren yap. <laughs> Hayır yeri değil. İlk videodan olmaz. Patlatma beni lütfen, tamam mı?
Arkadaşlar merak ediyorsanız bunu yorumlara yazın.
Aynen. Ne diyecek acaba?
Elimde çok büyük bir koz var.
Şantaj uyguluyor gördüğünüz gibi bana. Asla söyleyeceğini sanmıyorum. Belki söyleyebilirsin, sıkıntı yok. O konuysa hayır bu arada. Tamam mı? Olmayacak bir konu zaten. Söylenmeyecek. Ayıp denen bir şey var falan diyormuş. Şey var ya, canlı yayında böyle şey fırlatıyorlar. Bardak falan fırlatıyorlar. Öyle olacakmışım. Gülüşüm kayboluyormuş falan. Kapatalım artık. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.